Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle bu videoda arkadaşlar gerçekten mükemmel bir video olacak arkadaşlar. Yeni Pet Simulator X güncellemesi geldi arkadaşlar ve güncelleme arkadaşlar işte bir önceki videoda size söylemiştim arkadaşlar. Happy Rock Event'i geldi arkadaşlar. Burada ne diyor? Abi bilmem de dur. Şimdi arkadaşlar video başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bundan sonra Pet Simulator X arkadaşlar geri dönüşümü açıkladım arkadaşlar. Ama tabii yani arkadaşlar oyun GG olacak yani bu eventten sonra. Onun için huge'u alacağız, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Full oyunda AFK'yim, yan hesaplar arkadaşlar. Yeni telefonumla full bir yani zaten bu tabletten 3 tane hesapla girebilirim. O zaman arkadaşlar bir 4 tane 5 tane hesapla yapacağız umarım arkadaşlar. Hemen okuyalım arkadaşlar. Evet biliyorum, change herhangi bir egg'ten arkadaşlar. Herhangi bir egg'ten çıkabiliyor arkadaşlar. Combine on bilmem ne bilmem ne diyor arkadaşlar. Ve huge petleri düştü. Düşmüşken ben hemen bir tane almaya çalışacağım. Çünkü bunlar daha da yükseleceğini düşünüyorum. Bakalım. Burada ne gelmiş? Burada anlamadım ki. Burada ne gelmiş? Onu anlamadım şimdi. 3 tane tamam. Neyse bir şey yok galiba. Diyor herhangi bir egg'ten çıkabilir. Uy adam yok. Aa, adam exclusive Titanic çıkarttı arkadaşlar, yok. Ya sakin. Sakin. Sakin arkadaşlar, sakin. Burada ne diyor? Burada basabiliyor muyuz? Yok. Diyor. Bakın okuyalım arkadaşlar. Chance to hatch in any egg. Tamam. Limited to 1 million. Aa, yani maksimum 1 milyon alınabiliyor arkadaşlar. Bu 1,5 milyon. Maksimum 1 milyon. Combine onu, ben bunu anlamadım tam. Yani ne geldiğini hiç anlamadım ama şimdi yani her egg'ten çıkar. Oğlum bu ne lan? Valla benim haberim yok arkadaşlar oyundan. Neyse arkadaşlar gerçekten mükemmel bir yani huge'u çıkartabilecek miyiz, çıkartamayacak mıyız? Hiçbir fikrim yok ama bence mükemmel olur arkadaşlar. Hemen bir plazaya gidelim. Umarım huge'ler düşmüştür. Düştüyse bir tane hızlı bir şekilde almak istiyorum arkadaşlar. Ve yeni böyle bir kartonumsu bir şey geldi. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Yani artık yarın bir öbürkü yarın arkadaşlar huge alana kadar AFK olacağım arkadaşlar. AFK olacağım. Bir de arkadaşlar video da çekeceğim. Yani video çekeceğim. AFK kalacağım. Hem de video çekeceğim. Biraz şeyleri düşürtüp. Yok. Adamlar bayağı pahalıya satıyorlar. Çünkü burada o yok, burada gerçek rap ama birileri düşmüş. Bu düşmüş. Bu düşmüş. Başka onlar artar. Bunlar bug'lı şu an. Aynen bunlar bug'lı. Neyse arkadaşlar burada işim yok. Hızlıca bir geri döneyim arkadaşlar. Gerçekten yani şu an yeni ana hesabım yani yan hesabımı bile sokacağım. Baya bir hesaplar sokacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde huge'u almak istiyorum. O huge kaç kişi çıkarttı? Hızlıca bakmak istiyorum arkadaşlar. Kaç kişi çıkartmış? Ne oldu? Falan filan bakmak istiyorum. Hızlıca indekste arkadaşlar o oluyor. Doğru. Huge Dur dur, huge happy. Bekleyelim arkadaşlar, biraz daha bekleyelim. Evet, biraz bekleyelim ama olmadı. Şimdi bir kere huge happy. Aha. Uy, bir eksisti var arkadaşlar, bir eksisti. Oha, best friend tabii ki arkadaşlar. Bir eksisti var. Umarım bir 3 tane 5 tane o şeyden tamam. Umarım arkadaşlar, ben hemen arkadaşlar bu ekte denemek istiyorum. Gerçekten hani yani bilmiyorum, belki gizli şans koymuş olabilirler arkadaşlar. Hemen onları silelim lan. Ha arkadaşlar, bu buradan siliniyor ya. Ben üzerine basarak silmeye çalıştım arkadaşlar ama yani tabii silinmiyor. Ben karıştırdım, neyse. Bunları da biraz şey exclusive yapalım. Neyse arkadaşlar, burada bir yaklaşık yani kaç arkadaşlar, biraz açalım, biraz açalım arkadaşlar. Bakalım yani çıkabilme şansı gerçekten yok ama yani birazcık arkadaşlar AFK kalalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir 200 tane ek falan açalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ya bunun küçüğü var, hızlıca büyüğü de alacağız inşallah. İnşallah bugün alacağız arkadaşlar. Her şeyimiz aktif, süper luck'imiz de aktif, her şeyimiz aktif. O zaman biraz AFK kalıp arkadaşlar sizlere geri döneceğim. Evet arkadaşlar, baya bir çok denedim açıkçası ve burada bence kasılı. Niye diye sorarsınız arkadaşlar. Yani hem o pet çıkma şansı hem daha yani bilmiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, o size kalmış, istediğiniz ekte kasılabilirsiniz yani bütün egglerden çıkıyor ama huge yani egg, yani huge olan egglerde kasılın. Mesela cat dünyasında vardı diye hatırlıyorum. Cat dünyasında hemen bir bakalım Cat Teiga'da hemen. Vallahi arkadaşlar çok terledim. Uf, neyse bakalım arkadaşlar. Ya yeter, atma atma. Arkadaşlar oyunu yani en son oyunu bıraktığımda yani girmiştim. Neyse. Burada huge hala var mı arkadaşlar? Evet. O huge hala var. Güzel. Şimdi yani bence burada kasılın. Yani hem burada kasılın, Doodle'da kasılın, istediğiniz ekte kasılın. Ben arkadaşlar bir sonraki videoda bakayım çıktı mı, yok çıkmadı. Burada da arkadaşlar bakabilirsiniz. Ben bir sonraki videoda arkadaşlar sizin için arkadaşlar huge çıkartmaya çalışacağım. 12 saat AFK bırakacağım. Ben açıkçası dediğim gibi burada bir questlerde olacağını düşünmüştük ama tabii en iyi egg oldu. Güzel bence, güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Eski eventtekiler gibi arkadaşlar, bunlar gibi oldu. Umarım arkadaşlar bir 5 tane 6 tane çıkartırız ama biraz imkansız ama zor değil arkadaşlar. Umarım arkadaşlar çıkartırız. Sonra da yani çekilişler yaparız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum. Yeni bir yani huge nerede çıkılır en çok arkadaşlar araştıracağım. AFK kalacağım. Yavaş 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 çıktığı an arkadaşlar sizlere söyleyeceğim. Bence yüksek bir çıkma oranı olacak arkadaşlar. Çünkü 1 milyon eksi çıkabilir. Yani anlamadım ama yani ya 1 milyon kişi çıkartabilir eğer 1 milyon kişi ise arkadaşlar. Yani arkadaşlar eğer 1 milyon kişi ise mesela bir Bir kişi 5 tane çıkarttı. Birisi 10 kişi. Eğer 1 milyonsa arkadaşlar, eğer 1 milyon tane çıkabilirse arkadaşlar, yani böyle bir kişi değil arkadaşlar. O yani exitlerine göre arkadaşlar. Mesela bu kaçıncı? Yani bu 38 bin ama yani daha önceden de çıkmış olabilir. Bilmiyorum ama böyle bir şey olabilir. Anladınız siz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, videomuza like atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Discord'umuzda gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.